Değiştirmek istediğimiz olumsuz davranışlarda bir döngü vardır. Buna alışkanlık döngüsü denir. Bu alışkanlık döngüsünde tetikleyici, rutin ve geçici ödül vardır. Örneğin strese girdiğinizde hemen abur cubur yiyebilirsiniz ve geçici olarak rahatlayabilirsiniz. Burada stres tetikleyici, abur cubur rutin ve geçici rahatlama da ödüldür. Bunu spor yapmak istediğinizde de yaşayabilirsiniz. Sabah spor yapmak istediğinizde bu beyin için bir stres faktörüdür. Eliniz hemen telefona gidiyorsa bu bir rutindir. Ve spora gitmediğinizde ise geçici olarak rahatlarsınız. Bu döngüleri kırmak için ilk önce nerede tetiklendiğinizi ya da nasıl tetiklendiğinizi tespit edip rutinin yerine yeni bir ödül koymanız gerekiyor. Bu nefes egzersizi olabilir ya da kalkıp 10 saniye yürüyüş olabilir. Bunları kendi durumunuza göre şekillendirebilirsiniz. Bunu bir süre uyguladığınızda beyniniz yeni alışkanlığa uyum sağlamaya başlar ve olumlu alışkanlık döngüsü oluşmaya başlar.